Diyelim ki bir filmi ya da bir ürünü arıyorsunuz. İnternette sonsuz kaynak mevcutken aradığınız filmi, ürünü ya da müziği bulmak biraz zor olabilir. Burada devreye tavsiye sistemleri giriyor. Tavsiye sistemleri kullanıcıların takip ettikleri konular, aldıkları ürünler üzerinden bilgi elde ederek kullanıcıya özgü yeni ürünleri, yeni konuları sunmayı amaçlar. İçerik bazlı filtrelemenin temel prensibi kullanıcı tercihlerinin oluşturulması ve bu tercihler üzerinden nesne kullanıcı matrisi yapılarak yeni tavsiyelerin verilmesidir. Şimdi algoritmaya bakalım.
İlk olarak kodun zamansız kısmına bakalım. Burada şarkıların içinde bulunduğu matrisi ekledim. Bu matrisin her satırının ilk elemanı o şarkıya denk gelen numarayı içeriyor. Kalan altı elemanı ise her şarkı için altı farklı faktöre göre verdiğim birden dörde kadar numaradan oluşuyor. Sonrasında kullanıcının verdiği oyların tutulduğu dizi var. Ve kullanıcının verdiği oyların tutulduğu diziyle şarkılar matrisindeki uygun elemanların karşılaştırıldığı ve uygun olanların aktarıldığı dizi var. Sorularımıza baktığımızda mutlu hissettirecek ya da daha iyi hissettirecek bir şarkı ister misiniz? Ağlatacak ya da hüzünlendirecek bir şarkı ister misiniz? Yaz mevsimini hatırlatacak bir şarkı ister misiniz? Enstrümanla çalınan bir müzik ister misiniz? Gençliğin verdiği hisleri yaşatacak, gençlikle alakalı bir şarkı ister misiniz? Seyahat ederken dinlenecek bir şarkı ister misiniz? Bunlara birden dörde kadar bir istemiyorum, iki fark etmez olmasa da olur, üç olabilir, dört kesinlikle istiyorum şeklinde oy veriliyor. Ve burada oylamadaki sonuçla şarkılar karşılaştırılıyor. Mesela yazı hatırlatacak bir şarkı ister misiniz sorusuna üç puan verdiyse, şarkılardan da X şarkısı yazı hatırlatma kısmında üç puanlıksa o şarkının numarasını dizimize aktarıyoruz. Eğer değilse bir sonraki şarkıya geçiyoruz. Yani bir, iki ya da dört puanlıksa üç puanlık olan bir şarkı bulana kadar aramaya devam ediyoruz. Burada aynı şarkı farklı özelliklere sahip olduğu için defalarca eklenebilir dizimize. Bunun önüne geçmek için eğer aynı şarkı varsa fazlalıklarını silecek birkaç işlem yapıyoruz. Ve sonrasında Bir for döngüsünün içinde şarkılarımızı yazdırıyoruz. Bu arada switch case yapısını kullandım. Derste hiç görmedik ama C çalışırken bir kitapta gördüm. Uygulamak istedim. İşe yarayınca da bıraktım. For döngüsünün içinde sıfırdan on üçe kadar sayılar çıkıyor. Mesela neredeyse sıfır. Neredeyse dizisinin sıfırıncı yani gözünde. Yani birinci elemanında diyelim ki on iki numarası var. Yani on ikinci numaralı şarkıyı istiyor. Burada beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci case'lerin hepsini geçiyor switch case yapısı ve on ikiye ulaştığında on ikinci case'in içine girerek bu şarkıyı yazdırıyor ve break deyip switch case'in dışına çıkıyor. Sonra for'un bir sonraki elemanına bakıyor. Hangi şarkıyı gösterirse o şarkıyı buluyor ve tekrardan yazdırıyor. Bu böyle on üç kez devam ediyor. on üç tane şarkı olmasını istedim playlist'te. Çünkü daha az ya da daha fazla olduğunda tam bir playlist havası vermiyordu. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Mutlu hissettirecek bir şarkıyı üç oranında istiyorum diyelim. Ağlatacak bir şarkıyı bir. Yazı hatırlatan bir şarkıyı iki. Enstrümantal bir şarkıyı dört. Gençlikle alakalı bir şarkıyı dört. Sürüş zevki yaşatacak bir şarkıyı üç. Ve şarkılarımız geldi. Bunu defalarca deneyebiliriz. İçinde toplamda elli bir tane şarkı bulunmakta. Zamansız kısmı kodun bu kadardı. Kodun zamanlı kısmına geldiğimizde ise clock fonksiyonunu kullandım. Bu fonksiyon program çalışmaya başladığı andan fonksiyonun kullanılmaya başladığı ana gelene kadar geçen süreyi hesaplıyor. Bunu start isimli bir değişkene aktardım ve programı çalıştırdım. Buraya ekstra olarak kaç tane şarkı isterseniz sorusunu da ekledim. Biraz daha gelişmiş bir algoritma olması için. Sonrasında değerleri giriyoruz. Sonuçlar çıkıyor ve burada bitiş zamanında hep bulmuş oluyoruz. TimeX dizisine de bitiş zamanından başlangıç zamanını çıkartarak geçen süreyi koyuyoruz. Clocks per second'la saniye cinsinden koymuş oluyoruz. Bunu do while döngüsü içinde yaptım. While'da x beş saniye çalıştığında kaç saniye süreceğini bulmak için beş kere aynı şekilde çalıştırıyoruz. Ve sonrasında grafiği yazmaya geliyoruz. Grafiği yatay olarak yazdırdım. Şimdi kodumuzu çalıştıralım.
Defalarca döneceği için işlemleri hızlı hızlı yapacağım. Grafiğe baktığımızda çalışma süresinin farklı olduğunu görüyoruz. Buradaki fark farklı özellikteki şarkılara aynı puanda oy vermemden geliyor ve bazısında fazla şarkı istedim, bazısında az şarkı istedim ve istediğim şarkıların sayısı da değişebiliyor. Ortalama olarak altı saniye civarında çalışmış oluyor.